Edirne'de Ertan Çekiç isimli öğretmen öğrencilerine ayakkabı alabilmek için inşaatta amelelik yaptı. Çekiç, diğer işçilerinden desteğiyle kazandıkları parayla toplamda 128 öğrenciye ayakkabı alacaklarını belirtti.
Nurettin Ertek ben. Ertan hocamız geldi. Mithat Paşa İlköğretim Okul öğretmeni. Geldi, bizde çalışmak istedi. Biz de kendisi eğitmen olduğu için biz de çalışmasına izin verdik. Biz de şu an çalışıyor, amelelik yapıyor.
Her şey eğitim için, her şey çocuklar için.
Her şey çocuklar için, her şey eğitim için.
Evet.
Ben dezavantajlı bir okulda görev yapıyorum. O yüzden bizim öğrencilerimizin imkan ve fırsat eşitliğinden en üst seviyede yararlanabilmeleri için ne yapabilirim diye düşündüm. Ustalarımla bir görüştük, kararlaştırdık. Bir gün amelelik, ben amelelik, onlar ustalık yaparak bugünkü onlar ustalık yevmiyelerini, ben de amelelik yevmiyemi bizim öğrencilerimize, Mithat Paşa İlkokulu ihtiyacı olan öğrencilere ayakkabı desteği olarak sağlayacağız. Şu anda 10 tane ustam bize destek veriyor. Sağ olsun inşaat sahibi de destek olacağını bize iletti. Gerçekten eğitime destek olan, Edirne'nin çocuğuna, Edirne'nin eğitimine destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Bir günlük yövmeyle iki çocuğun iki ayakkabısı karşılanacak. Biz 10 kişiyiz. 20 tane öğrencinin ayakkabı ihtiyacı bugünkü yaptığımız çalışmayla karşılayacağız.
Har çıkarıyor, sıva yapıyor.
Evet, aynen. Ya gururlandık yani. Öncelikle gerçekten böyle öğretmenleri görmek bu zamanda yani gerçekten tebrik ettik kendisini. Bu gayreti sarf ettiği için tebrik ettik. Bizim de elimizde geleni yapacağız. Ve bütün insanlara bu iyiliğe yardım çağrısını yapıyoruz. Yani her şey eğitim için, her şey çocuklar için. Gelecek çok önemli. Okumak isterdik ama imkanımız olmadığı için böyle inşaatlara girdik. Bizim komşumuz açken biz tok yatmayız. Onun için bir gönlümüz çocuklara feda olsun.